Evet hocam, Vodafone Park'ta bulunan deprem yardım merkezimize kadın basketbol takımı olarak da bugün geldiniz, görev aldınız. Hem tabii ki gözlemleriniz hem de düşüncelerinizi almak isteriz.
Ya tabii ki şimdi ülke olarak çok üzgünüz. Gerçekten çok büyük felaket yaşanıyor. Ama e, şunu kimse unutmasın ki bu hemen bir beş günde on günde gidecek değil. Bu bizim en azından iki sene, üç sene belki de daha uzun süre yer alacak. Burada herkesin gelip destek olması lazım. Çünkü gerçekten oradaki e, insanların ihtiyaçları çok fazla. Herkesin elinden geldiği kadar bu işe yardım etmesi lazım. Gerek kulübümüz diye gerek diğer kulüpler, bütün insanlar, bütün Türkiye yardım ediyor. E, imkanı olan, vakti olan insanların gelip e, hem maddi hem manevi olarak burada destek olması, en azından çorbada bir tuzun bulunması e, gerçekten e, insana huzur veriyor. Biz elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki bu kısa dönemde olmayacak. Bu bütün yaşadığımız hayatta kaldığımız müddetçe ihtiyacı olan insanlara yardım etmeye çalışacağız. E, hep beraber bu enkazı kaldıracağız. Yani biz ülke olarak zaten gerçekten birbirine çok destek olan bir ülke, çok destek olan bir toplumuz. Biz de şu anda oradaki acıları paylaşıyoruz. Ama tabii ki elimizden ne gelirse onu yapacağız. Oraya gitme imkanımız olanlar oraya gitti. Orada destek oluyorlar. Biz burada yapabileceğimiz bir şey varsa burada yapacağız. Hem maddi hem manevi. Gerçekten çok üzgünüz ama şunu unutmamak lazım. Bu çok kısa zamanda kapanacak bir yara değil. Çok büyük bir yara. İnşallah kapa- en kısa zamanda kapatırız ama kapatana kadar da herkesin destek olması lazım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kaptanım, takım olarak buraya geldiniz. Dayanışmanın içerisindesiniz. Siz de görev aldınız. Düşüncelerini alabilir miyiz?
Yani burada gördüğünüz gibi herkes seferber olmuş vaziyette. Biz de e, bir yardımımız dokunur mu diye takım arkadaşlarımla beraber buradayız. E, zaten herkes profesyonel olmuş. Biz onlara ayak uydurduk. Elimizden geleni yapıyoruz. Hepimize çok geçmiş olsun. E, bundan sonra da bu yardımlaşmaların devamı olmalı. Çünkü yaraların sarılması için belli ki önümüzde çok uzun bir süreç var. E, birbirimize destek olmaya devam edeceğiz.